Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Kırgızistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi Başkanı General Kamçıbek Taşiyev, Türkiye'ye Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı, SİHA siparişi verdiklerini bildirdi. Cumhurbaşkanı Sadır Kaparov'un katılımıyla Cumhurbaşkanlığı İdaresi'nin bulunduğu bina önündeki meydanda Kırgızistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi Sınır Birliği hizmetlerine bütçeden ilk kez satın alındığı belirtilen askeri araçların teslimi için tören düzenlendi. Taşiyev, törenin ardından gazetecilere yaptığı açıklamada, Türkiye'ye Bayraktar TB2 siha siparişi verdiklerini ve bunların yakın zamanda kendilerine teslim edileceğini söyledi. SİHA'ların dünyada sayılı ülkede bulunduğuna işaret eden Taşiyev, bunlardan biri de bizim ülkemiz olacak. SİHA'ları kullanacak kişiler Türkiye'de eğitim gördü. Bu SİHA'lar yakında ülkemize gelecek, dedi. Taşiyev, Rusya'dan da Orlan 10 siha satın aldıklarını ve keskin nişancı tüfekleri temin ettiklerini dile getirdi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.